Yasin ilk sayfa. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. Hikmet sahibi Kur'an hakkı için. İnneke leminel murselin. Muhakkak ki sen ey Resulüm tarafımızdan elçi olarak gönderildin. Elçi olarak gönderilen peygamberlerdensin. Tenzilel Azizir Rahim. Doğru bir yol üzerindesin. Muhakkak ki doğru bir yol üzerindesin. Litunzire kavmen mâ unzire âbâuhum fehum gâfilûn. Kur'an aziz, rahim olan Allah'ın indirdiği bir kitaptır. Lekad hakkal kavlu alâ ekserihim fehum lâ yu'minûn. Ben seni Kureyş kavmini korkutman için yolladım. Babaları Allah'ın azabı ile korkutulmamış bir kavim, Kureyş kavmi. İnna cealna fî a'nâgihim alâlen fehiye ilel ezkâni fehum mukmahun. Onlar azap içerisindeler, iman etmezler. Ve cealna min beyni eydihim setten ve min halfihim setten fe aşşenâ fehum lâ yubsirun. Boyunlarına bağlar geçirmişizdir. Başları yukarı kalktırlar. İman etmezler, Allah'a boyun eğmezler. Ve sevâun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minun. Biz onların önüne engel koyduk, ahiretini kazansınlar diye. Arkasına engel koyduk, dünyasını kazansınlar diye. Ve bunlar onu görmezler. İnnemâ tunziru men ittebi'a zikre ve haşiye rahmane bil gayb febeşşiru bi mağfireti ve ecrin kerim. Onları korkutsan da korkutmasan da onlar iman etmezler. Nafile. İnna nahnu nuhyil mevte ve nektubu mâ kaddamu âthârahum ve kulle şeyin ahsaynâhu fî imâmin mubîn. Kur'an'a iman eden Kişileri kötülükten sakındırırsın ancak. Ancak iman edenleri sen kötülükten sakındırırsın. Peygamber Efendimiz'e söylüyor Allahu Teala. Ve onlara cenneti müjdeleyebilirsin. Biz ölüleri diriltiriz. Amellerini sorgularız. Ayrıyeten geriye bıraktıkları eserleri yazarız. Levh-i Mahfuz. Biz her şeyi İmam-ı Mübin'de yani Levh-i Mahfuz'da yazıp saymışızdır. Teşekkürler.